Yani onun için gerek dinlerin cennet ümidi, bunların hepsi hayal. Olması mümkün değil, iyi düşünülmemiş şeyler. Müslümanlar diyorlar ki ah iyi Müslümanlık olsun neler olacak dünyada? Ya kardeşim diyorsun hiç Müslüman ülke adam gibi değil ama onlar gerçek Müslüman değil.
O Asr-ı Saadet'te vardı o diyor, şimdi yok diyor.
Tabii Asr-ı Saadet'te de yoktu. Tarihi okursan hiçbir zaman böyle bir şey yoktu.
İşte Hazreti Muhammed döneminde olduğu söyleniyor.
Tarihte
Benim şu anda size anlattığım şeyleri belki her biriniz hayal dünyasında düşünebiliyorsunuz. Belki düşünemiyorsunuz. Hayal gücünüz çok kuvvetli olmadığı için düşünemiyorsunuzdur. Ama sizin düşünebileceğiniz birkaç tane örnek daha vermek istiyorum. Ve bunları söylerken inanan insanlara bunu zaten söylemiyoruz kardeşler. İnanan insanlar sadece tefekkür etsinler. Sadece Rablerini hatırlasınlar, nimetlerini hatırlasınlar. Bunu yaparlarsa haşiyetleri, korkuları artar, o onlara yeter. Ama anlamayan insanlara şunu sormak lazım. Demek lazım ki Allah Azze ve Celle koca koca dağları yaratıyor. Hiç düşünmüyor musunuz? O koca koca dağlar ki ucu bucağı yok. Bir o kadarı da yerin altında çivi gibi çakılmış. Allah dilediği zaman onu yerle bir ediyor ya. Yerle bir ediyor. Sadece Musa Aleyhisselam'ın Rabbini görmek istemesi ve ey Musa dağa bak demesi, dağ yerle bir oluyor ya. Ki bu da değil. Allah Azze ve Celle nice depremler yaratıyor ve o depremlerle o dağları tuz buz ediyor. Ve başka şeyleri de tuz buz ediyor. Yerle bir ediyor, dümdüz ediyor. Allah'ın gücü bu kadar büyük. Hala anlayamadınız mı yani? Hala Allah Azze ve Celle'nin azameti hakkında şüphede misiniz yani? Hala Allah Azze ve Celle'nin tek ilah olma konusunda şüpheniz mi var?
yani onun için gerek dinlerin cennet ümidi, bunların hepsi hayal. Olması mümkün değil, iyi düşünülmemiş şeyler. Müslümanlar diyorlar ki ah iyi Müslümanlık olsun neler olacak dünyada? Ya kardeşim diyorsun hiç Müslüman ülke adam gibi değil ama onlar gerçek Müslüman değil.
O Asr-ı Saadet'te vardı o diyor, şimdi yok diyor.
Tabii Asr-ı Saadet'te de yoktu. Tarihi okursan hiçbir zaman böyle bir şey yoktu.
İşte Hazreti Muhammed döneminde olduğu söyleniyor.
Tarihte Ben bak.
Şu an şu an ateist olduğunuzu zaten dile getiriyorsunuz ve bir açıklamanızda şu vardı, yani ben beş yaşında işte masalları dinliyordum.
Evet. Evet.
İşte orada periler, canavarlar filan.
Evet.
İşte cennet, cehennem bana göre işte bunlar yani ahiret inancından dolayı işte ateizmi seçtiniz herhalde. Yani Kur'an'ı anlamadan, kavramadan bir insanın bu kadar kolay bir şekilde reddet.
Ben
Bence Kur'an'da yazılanlar bilimle uyuşan şeyler. Yani beraber
bu kitabı indirdi dediğin, bütün kainatı yarattığına inandığın, her şeyi bilen Tanrı hata yapar mı?
yapmaz hocam.
Teşekkür hatayı.
Haber ver.
Ya araştırmana lüzum yok babacığım, bu böyle. Yani orada öyle yazıyor, jeoloji bu.
Allah Azze ve Celle koca koca dalgalar yaratıyor. O dalgalarla bütün şehri yutuyor. Tsunamileri görmüyor musunuz? Bir anda Allah Azze ve Celle tabiri caizse o denizi kükretiyor ve o deniz dağ gibi oluyor ve bütün şehri içine alıyor. İşte Allah'ın azameti bu kadar büyük. Siz buna dersiniz, yer kabuğu kırıldı, şu şöyle oldu, bu böyle oldu. Siz bunu dersiniz. Ama bunu yapan ancak alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Başka hiç kimse değildir. Bunu bileceğiz. Ve biz soracağız yine. Ya siz hala anlayamadınız mı? Siz hala düşünüp tefekkür edemediniz mi? Her biriniz. Allah Azze ve Celle istediği zaman büyük şeylerle insanları yok ederken istediği zaman tek bir virüsle, tek bir mikropla insanları yerle bir ediyor. İnsanlar ona teslim oluyorlar, teslim. Aynı Firavun'un Musa Aleyhisselam'a gelip ey Musa, Rabbine dua et. Allah Azze ve Celle bu sıkıntıyı bizden gidersin. Eğer giderirse iman edeceğiz diyenler gibi olmuşlar. Onlar da ne yapıyorlar? Hastalığa teslim oluyorlar, depreme teslim oluyorlar, felaketlere teslim oluyorlar ve ne yapıyorlar kardeşler? Tabi sıkıntı bitince tekrar eski şirklerine devam ediyorlar. Basit bir rüzgar bile, bir hortum bile bütün bir şehri yerle bir edecek kadar güçlü. Geçmiş kavimlere bakmıyorlar mı? Ad kavmine, Semud kavmine bakmıyorlar mı? Nasıl helak olmuşlar görmüyorlar mı? Bütün yeryüzünü sular altında bırakan ancak Allah Azze ve Celle'dir. Nuh Aleyhisselam'ın kavmine bakmıyorlar mı? Baksalar yetecektir. Tefekkür etseler yetecektir. Allah'tan başka bir ilahın olmadığını, ondan başkasına ibadet edilmemesi gerektiğini o zaman daha iyi anlayacaklar. Ondan dolayı bu babı zikrediyor müellif. Ondan dolayı. Yeter ki tefekkür et. Yeter ki düşün. Senin Allah Azze ve Celle'nin azametini, büyüklüğünü, yüceliğini bir an bile düşünmen gerçekten sana birçok nafile ibadetten daha iyidir. Çünkü senin imanını artıracak, senin Allah'a olan inancını artıracak, kalbinde Allah'ın sevgisini daha da büyütecektir bu. Ve sen ibadeti ancak ona yapacaksın.
Bütün işlerinde onu gözeteceksin. Şirkin her türlüsünden sakınacaksın. Ancak sen bunu kalbinde yer ettirirsen olacaktır. Aksi takdirde bunu yapmadığın takdirde olacak. Onun için biz diyoruz ki وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Onlar Rablerini gereği gibi takdir edemediler. Bunu kim için söyledi? Bunu müşrikler için söyledi Allah Azze ve Celle. Çünkü müşrikler gidip Allah ile başka şeylere itikad ediyorlardı, inanıyorlardı. Mesela meleklere Allah'ın kızları diyorlardı. Ve ibadet edilmesi gereken başka ilahların olduğunu ikrar ediyorlardı. Ağızlarıyla ikrar ediyorlardı. Ha bugün bizimkiler ne diyorlar? Hayır diyorlar, biz şirk koşmuyoruz diyorlar. O zaman onlar açık açık söylüyorlardı. Evet, bazı ibadetlerin bazıları bunlara da yapılır diyor. Bizimkiler ne diyor? Bunlar ibadet değil ki diyor. Aradaki tek fark bu. Başka hiçbir fark yok. Onun için biz bunlar için ne diyoruz? وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Rabbinizi gereği gibi takdir edemediniz. Eğer gereği gibi takdir etmiş olsa idiniz, onun isim sıfatlarını hakkıyla bilmiş olsaydınız, Rabbinize siz şirk koşmazdınız. Allah'ın el-Hakim, el-Hakem sıfatını bilen bir insan hiç Allah Azze ve Celle'nin hakkını gidip başka bir kula verir mi? Al sen benim adıma teşri yap, al helal ve haram belirle der mi? Demez. Allah Azze ve Celle'nin el-Aziz, el-Cebbar, el-Mütekebbir sıfatını bilen bir insan der mi? Ben de büyüğüm, ben istediğimi yaparım, ederim der mi? Buna cesaret eder mi? Edemez. Buna cesaret edemez. Çünkü her şeyin üstünde olan, alemlerin Rabbi olan Allah'ın onu gördüğünü, işittiğini ve ne kadar büyük olduğunu bilir. Yeter ki Allah'a gereği gibi takdir edelim. Ama gereği gibi takdir edemezsek Allah muhafaza biz de bu duruma düşebiliriz diyebilirim.